Wow, those are all the monuments I read about in school. There's the Washington Monument. There's the Obama Monument.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Neyse kız bir gün askerdeyiz. Kumandan diyor ki hadi diyor savaşa gidiyoruz diyor. Kız dedim ben dedim bu şekilde gelemem. Neyin var diyor. Ben dedim kaşlarımı aldırmadan şuradan şuraya gidemem diyor. İşte gidersin gidemezsin gidersin gidemezsin.
E ne yaptın?
Gidemedim. Sonra oradan silahımı kaptığım gibi ta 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 düşmanı al sana bana beni.
Un video más, mi gente. Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa leylim ile.
Name a better sound.
Oh, no, no, no.
Giggs, Cristiano Ronaldo. Solda Giggs var. Ronaldo!
Ne diyorsun? Ay, harika bir haber bu. Bir keyif kahvesi içerim.
İbrahimovic, avcılık yapmak ve balık tutmak için İsveç'te orman satın aldı. Bizimki de hayat işte. Boş ver, babamın bir lafı var, onlar da bir ekmek yiyor, biz de bir ekmek yiyoruz, onlar da doyuyor, biz de doyuyoruz. Kardeşim çok özür diliyorum ama senin babanın hayat düsturunun ta koyayım.
Gidiyorum gündüz gece.
bin dokuz yüz yedide doğdun aman, sığamadın asırlara.
Adı konmaz bu aşka, taraftarı yanında, saldır şanlı Kanarya.
Konyalı benim eldim bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam, of of. Konyalım yürü.
Muyun senin?
Ay hadi. Ya benim arabam burada ne arıyor?
Havada vurdum bir tanesini.
Atladım ya.
Bu ne yapıyor lan burada?
Uzun tayfa.
Dur dur amına.
Amına kodum! Amına kodum! Amına kodum seni! Gel! Amına kodum seni!
Abi götünü siktim.
Ben bir ricada bulunacağım. Genel evlerin niye kapalı? Bu memleketin zamparası Yunanistan'a mı gitsin, Rusya'ya mı gitsin, nereye gitsin? He?
Hangisi kapalı abi? Açık.
İstanbul genel evi kapalı.
Ha, Karaköy mü?
İstanbul'da ne kadar genel ev varsa hepsi kapalı. Ne yapayım ben yetmiş yaşındayım. Sokakta zamparalık mı yapayım? Lütfen bunu bildirin ya.
Senin derdin de çok büyükmüş abi ya.
Ha büyük olmaz mı? Nereye gidersin kardeşim yetmiş yaşında? Şurada bir kadına merhaba arkadaş oğlum dedin sen. Ya haline de bakmıyorsun sen. Dediğini ya. Anlatabiliyor muyum? Lütfen bunu dile getirin. Vatandaş zor durumda. Vallahi diyorum vatandaş zor durumda ya. Teşekkür ederim.
Lukaku, Mbappe, Donnarumma, Thiago, Dembele, Can, Neuer, Morata, Mount, Moreno, Erling Haaland, Kuku, Mkhitaryan, Belotti, Eden Hazard, Soucek, Harry Maguire.
Bak yine yapıyorsunuz. Yapmayın be oğlum be. Şu anda hastanedeyim biliyor musunuz? Bak babam kalp krizi geçirdi. Siz beni rahatsız ediyorsunuz biliyor musun? Tamam canım.
Are you ready? We're gonna have a staring contest. You lost. You were supposed to be looking at my eyes.
I give you ten thousand dollars cash if you kiss me right in front of your boyfriend.
No. Hey, hey, we could buy a house with that.
What house? No. I got another offer for you, alright? twenty thousand dollars cash if you kiss me right in front of your boyfriend.
No! Babe, that's Life-changing money.
what do you mean?
twenty K?
No.
Are you joking?
no. Okay, okay, okay. fifty thousand dollars cash.
How much money? one hundred percent. one hundred percent.
No.
Yeah. Done, done, done.
Psych, you ain't loyal.
Mas se minha dona descobrir que tem outra Índia.
Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum.
You know she ain't gon' find that nigga that beat that pussy better than me. Ooh, better than me.
Gözümün gördüğü, göğsümün bildiğiyle bir değil.